İşlemi açtık, tamam mı? Bak şu anda artık işlemdeyiz. Tam tamına bin yüz dolar para yapıyor arkadaşlar. Herkese tekrardan merhaba dostlar. Umarım bugün iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte yüz dolar maliyetle kaldıraçlı işlem yaparak on bin dolar kazanma serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bizim serimizin üçüncü videosu. Biliyorsunuz ki kasamız tam tamına yüz dolardı ve şu anda tam tamına beş yüz dolar oldu arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ilk başta R E N işlemine karşı bir eğitim yapmıştık ve yapmış olduğumuz birinci seri eğitim videosunda R E N işlemine long girerek toplamda yüz kırk sekiz dolar kazandık. Aynı zamanda ikinci seri videomuza da O P'ydi sanırım. O P işlemine short girerek de yaklaşık üç yüz küsür dolar kazandık arkadaşlar ve şu anda kasamızı beş yüz dolara kadar çıkardık ve bunları yaparken de hem eğitim verdim hem de normal sanki trade yapıyormuşum gibi, video çekmiyormuşum gibi normal yaşantımı göstererek sizlere trade yapmaya çalıştım ve eğitim göstermeye çalıştım. Serimizin üçüncü videosunda ben swing trade yapacağım arkadaşlar şimdi. Bakın bu trade arasındaki olayların en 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 kolayı arkadaşlar. Eğer trade yapmaya yeni başlayan arkadaşlarımız varsa ana paranızı çok kolay bir şekilde arttırabileceğiniz, bak gerçekten diyorum, gerçekten çok kolay bir şekilde arttırabileceğiniz bir kaldıraçlı işlem taktiğiyle bu videoyu çekiyorum. Gerçekten de bu taktiği iyi anlarsanız hiç böyle likit olmayı kafanıza takmayacaksınız. Hiç böyle stop olmayı kafanıza takmayacaksınız. İşleme doğru yerde, doğru zamanda gireceksiniz ve çok güzel bir şekilde kar alacaksınız. Tek yapmanız gereken beni çok dikkatli bir şekilde dinlemek, beni çok dikkatli bir şekilde izlemek arkadaşlar. Ben normal trade yapıyormuşum gibi, sanki video izlemiyormuşum gibi, her zamanki gibi akşam saat on ikide oturuyorum buraya, sabaha kadar trade yapıyorum ve para kazanıyorum. Ve bugün de sizlerle birlikte tam tamına beş yüz dolarla işlem açacağız. Bakalım ne kadar kazanacağız, kasamızı ne kadar yükselteceğiz ve on bin dolara ne kadar bir sürede ulaşacağız. Evet, emeklerimin karşılığı olarak videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayalım. Aynı zamanda sizler de bu videolardan yararlanmak istiyorsanız kanalıma abone olarak ve bildirimleri açarak hem bana destek olmuş olursunuz hem de kendiniz için bir iyilik yapmış olursunuz. Çünkü bu kanal gerçekten de Şampiyonlar Ligi gibi, bilginiz olsun arkadaşlar. Hadi başlayalım. Tamamen ücretsiz bir şekilde haber paylaşımı yaptığım ve tamamen ücretsiz bir şekilde ara sıra sinyal paylaşmış olduğum Telegram grubuma hepinizi bekliyorum.
Bu Telegram grubuna gelmek çok zor değil arkadaşlar. Videonun hemen altında açıklama kısmında ve sabitlenmiş yorumda resmi Telegram kanalımın linki bulunmakta. Bu linke tıklayarak Telegram kanalıma ücretsiz bir şekilde gelebilirsin. Aynı zamanda ücretli Telegram grubumuz var. Bu Telegram grubunda sürekli sinyal paylaşıyorum ve her paylaştığımız sinyalde noktası noktasına kar veriyor. İnanmayanlar yorumdaki arkadaşlarımızın yapmış olduğu yorumlara baksınlar. Yorum yapan arkadaşlar da özellikle diyorum ki bakın takımda olan arkadaşlarımız yorum yapın da arkadaşlarımız grubun ne kadar iyi olduğunu bilsinler. Yorumlara bakmanızı istiyorum. Trade yapmaya başlamadan önce ilk başta ne yapıyorduk? Tabii ki de dominans grafiği analizi ve endeks grafiği analizi yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi diyeceksin ki hocam sen bunu bize her videonda söylüyorsun. Sürekli bizleri uyarıyorsun. Artık ezberledik. Bak kardeşim, ben sana bunu on bin defa da söylesem, ben sana bunu bir milyon defa da söylesem ama içinizden bazı arkadaşlar dominans grafiğini, endeks grafiklerini fuzuli buluyor. Bu yüzden işlemlere girerken psikolojilerini yönetemiyorlar. Öngörü kullanamıyorlar. Bak sen sadece endeks ve dominansları takip etsen çoğu kripto paraya analiz yapmadan bile long ve short girersin. Anlıyor musun beni? Peki dominans ve endeks grafiklerine bakmadan işlem girsek ne olur? Ne olur biliyor musun? Aynen şu olur. Diyelim sen B kripto parasının yükseleceğini düşünmektesin. Değil mi? Yükselecek bu kripto para ya, ben buna long gireyim diyorsun değil mi mesela? Sen long pozisyon açıyorsun ama işlem terse gidiyor. Ama aslında bu kripto para yükselecek, eminsin bundan ama işlem terse gidiyor. Ne oluyorsun? Hemen zarar kes yapıyorsun. İşlemi kapatıyorsun ve bir süre sonra baktığında o işlem aslında yükselmiş oluyor. Ve sen büyük bir karı kaçırmış oluyorsun. Ve bunun sebebi ne biliyor musun kardeşim? Sen işte sen evet endeks grafiklerini takip etmiyorsun. Sen psikolojini yönetemiyorsun. Sen öngörü sahibi değilsin. Dominans grafiğini takip etmiyorsun. Bütün sebep bu işte. Şimdi sizlerle birlikte ilk başta trade'e başlamadan hemen U S dominansa bakalım, dolar endeksine bakalım, S and P'ye bakalım, Bitcoin dominansa bakalım, işlemlere başlayalım. Şu an karşımda U S dominans bulunmakta. dört saatlikte bakmaktayım. Bak dört saatlikte bu grafik olumsuz seyrediyor. Niye biliyor musun? U S dominans yükselirse Bitcoin düşer. E hocam tüfe verisi altı nokta sıfır geldi. E hocam F E D faiz kararı yirmi beş baz puan kesinleşti. E burada bir yükseliş olması lazım. Neden sen U S dominans yükselmesini, Bitcoin düşmesini bekliyorsun? E çünkü kardeşim bak, burada bir direnç var ve bu direnç üç defa denenmiş kırılmak için. Ve şu anda bir daha deniyor ve büyük ihtimalle burada kapanış yapacak. Ve çok güzel burada bir M A C D bullish var. Ve buradaki yükseliş büyük bir ihtimalle yedi nokta on dörde kadar ve yedi nokta yirmi sekize kadar olacaktır diye düşünmekteyim ben. Olabilir. Bunu buraya not alacaksın. Bu ihtimali göze alarak işlem gireceksin. Ve biz şu an burada baktığımızda orta vadede burada olumsuz bir hava var Bitcoin için, kripto paralar için.
Çünkü U S dominans yükselirse Bitcoin düşer. Anladın mı beni? Hemen arkasından dolar endeksine bakalım. Dolar endeksinde ben açıkçası yükseliş beklemiyorum ki zaten büyük bir tane dolar endeksi de burada yükselişi tamamlamış. Yani en kötü ihtimalle bir yüz dört bin olur. Oradan sonra düşmeye başlar. Çünkü e, biliyorsunuz ki TÜFE verileri altı nokta sıfır beklenti geldi. F E D faiz kararı da yirmi beş baz puan kesinleşti. Hani burada büyük bir ihtimalle yüz dört bini geçmez diye düşünmekteyim ben. Bu yüzden burada olumlu bir hava olduğunu düşünmekteyim ben. Yani Bitcoin için olumlu bir hava. S and P'ye bakıyorum. S and P yükseliyor. Mükemmel. S and P yükselmesi lazım. Hatta yeşil bölgeye gelmesi lazım S and P'nin ki hisseler yükselsin, kripto paralar yükselsin, e, M T A'lar yükselsin. Yani S and P çoğu şeyi etkiliyor arkadaşlar. Bu yüzden yükselişi güzel bir şey. Bu yükseliş de benim hoşuma gitti. Yani burada Bitcoin için yüzde kırk dokuz olumsuz hava var. yüzde elli bir de olumlu hava var. O zaman altcoin'lere burada para akışı olabilir. Altcoin'leri düşüneceğiz burada biz. Değil mi? O zaman çok güzel. Burada taktiğimizi yaptık. Şimdi gelelim asıl olaya. Benim yapacağım en kolay taktiğe. Bak taktik geliyor işte. Taktik geliyor. Sonuna kadar izle. Biliyorsunuz ki bu seriye başladığımızda kasamız tam tamına yüz dolardı ve şu anda tam tamına beş yüz otuz altı dolar oldu arkadaşlar. En son açmış olduğumuz işlem O P işlemiydi. Ondan da güzel bir kar aldık. Peki bundan sonra bakalım kasamız kaç dolar olacak? dört yüz otuz altı dolar bir karımız bulunmakta ve ben büyük bir ihtimalle bu karın hepsiyle işlem açacağım, bilginiz olsun. Sizler de benimle birlikte bu işlemi açmak istiyorsanız yapacağınız şey çok kolay arkadaşlar. Videomun hemen altında sabitlenmiş yorumda kaldıraçlı işlem grubuma gelmek için mexc Global linkimden kayıt ol, K Y C onayla ve benimle birlikte dünyanın en düşük işlem ücretiyle birlikte kaldıraçlı işlem aç. Gerçekten şu anda dünyanın en düşük işlem ücretini veriyorsun, bilgin olsun. Bak bunun Binance bunun sekiz dokuz katını veriyor. Niye benim Binance komisyon linkim yok mu? Var, onu da paylaşabilirim ama ben senin şu anda en düşük komisyonla işlem açmanı istiyorum. Çünkü sermaye çok önemlidir. Haberin olsun. Git abi yüzde sıfır nokta sıfır iki ile işlem aç. Bak burada yazıyor. Ve bu benim linkime ait bir özellik. Çoğu kişide yok bu link olayı. Bak yüzde sıfır nokta sıfır iki arkadaşlar. Bu işlem ücreti hiçbir linkte bulunmuyor. Bilgin olsun. Sen de gel şimdi kaydını buradan yap ve benle birlikte şu an ben hangi işleme giriyorsam kendine deneyebilirsin. Bilgin olsun benim taktiğimle. Şimdi burası çok önemli. Çok dikkatli bir şekilde izleyin. Abi gerçekten çok kolay bir taktik ve taktiğe gerçekten bayılacaksınız. Belki de çoğu yeni trader'ın bilmediği bir özellik var TradingView'de. Bunu belki de çoğunuz kullanacaksınız. Bundan eminim arkadaşlar. Bakın hemen TradingView'den e, öncelikle piyasa analizimizi yaptık. Piyasa analizimizde şunu gördük. Hani altcoin'lerde bir yükseliş olma ihtimali var. O zaman ne yapacağız? En çok düşen ve yükselmeye hazır olan bullish bir kripto para bulacağız şimdi. Hemen bulalım arkadaşlar. Buraya geliyoruz. Bakın buraya Trading View yazıyoruz. Tamam mı? Basıyoruz buna. Arkasından ana sayfasına giriyoruz bunun. Ana sayfasında piyasalar, piyasalarda kripto, kriptolarda da en çok azalanlar var. Bas abi buna. Basıyoruz ve bastık, karşımıza geldi. Bakın burada en çok düşen, en çok değer kaybeden kriptolar bulunmakta. Buradaki bazı kripto paralarda yükseliş olma ihtimali fazla. Hani orta vadede yükseliş görme ihtimalimiz çok fazla. Tamam mı? Öncelikle biz buradan bir kriptomuzu seçelim. Bak Jasmy. Jasmy'nin düşmesinin sebebi yan-, yanılmıyorsam e, Binance U S U K'den delist olması diyebiliyorum ben arkadaşlar. İngiltere bölgesinde delist oluyor. Bu yüzden bir düşüş oldu ve H N T, M K R, bak burada çok güzel kriptolar var. Hemen ne yapıyoruz? Bunları not alıyoruz arkadaşlar. Ne yapıyoruz abi? Jasmy varmış. Yaz abi Jasmy. Tamam. Jasmy yazdık. Ne var başka? H N T var. Tamam. Başka ne varmış arkadaşlar? H N K, M K R var. M K R var. Başka ne var abi burada? A P E var bak. A P E abi. A P E. Çok güzel. A P E coin bak. Çok güzel A P E coin var. Başka ne var abi burada? Başka A P E coin bak değerlendirilebilir bence. Başka ne var diye bakıyorum şu anda. Evet, başka şu anda bulamadım. S N X var bir de. Hemen S N X'i yazıyoruz. Başka ne var? Bakıyorum. Aynen. Bunlar yeterli gibi düşünmekteyim ben şu anda. Ve bunların içerisinde en çok dikkatimi çeken de A P E coin oldu. A P E coin çok ilgimi çekti. Hemen ne yapıyoruz arkadaşlar? Hemen grafiğimize geliyoruz. Bakın. Buraya ilk başta A P E yazıyoruz. A P E U S D T, tamam mı? A P E'mizi mexc Global'den açıyoruz. Bak burada A P E mexc Global'in Perpetual Futures'u var. Bastık bunu abi. Burada hemen ilk başta dört saatlikte yükseliş ve düşüşüne bakıyoruz arkadaşlar. Bak dört saatlikte bu kripto para en kötü ihtimalle dört nokta yüz elliye kadar gelebilir. Nereden biliyorum ben bunu? Bollinger Bandı benim kendime ait ayarlarım var arkadaşlar. Bu ayarlar yazılımla, kodla yapıldı. Bu yüzden söyleyemiyorum ama sizler de Bollinger Bandı'nı kullanabilirsiniz. Neredeyse aynı sayılır yani. Bollinger Bandı orta, orta bölgesinden bir tepki almış. Buradan bir yükseliş olma ihtimali fazla. Çünkü burası tutunması gereken bölge. Bana kalırsa burada birazcık tutunacaktır arkadaşlar. Çünkü günlükte de hala yükseliş ihtimali çok fazla olan bir kripto para. Bak günlükte burayı zorluyor. Burayı bir zorlarsa beş nokta altıya en baştan çıkabilir. Onun için burayı zorluyorsa biz buraya işlem girebiliriz. Ve işleme nerede girebiliriz abi? Aralık olarak bakıyorum. Aralık olarak da üç bin yedi yüzde kaç? dört bin yüz elli arasında bu işleme girilebilir. Bak bunu hemen anlıyoruz abi. Ne yapıyoruz abi? Burada hemen bak çok basit bir şey. Çok basit bir şey bak. Bak burada şablonlar var bak burada. Hatta ben bunu şöyle bir yakınlaştırayım arkadaşlar. Hepiniz görün. Bak şurada şablonlar bulunmakta, tamam mı? Basıyorsun buna. Bak burada zigzag, pivot, pivotil ve wall bulunmakta. Abi bunları hepsini aynı anda kullanamıyorsun. Biliyor musun? Bilmeyen bir adam bunu bilmiyor. Bak ben ilk zamanlarda bunu kullanıyordum. Bas abi bu swing trading'e. Bas. Bak bastın mı?
Şimdi benim yapmış olduğum bazı ayarlar bulunmakta. Ben sana şimdi bu ayarları göstereceğim. Hemen. Bak şimdi kardeşim. Zigzag'ı beşe on yapıyorsun. Pivot'u auto on yapıyorsun. Pivot H L'yi ona yirmi yap ama e, sende büyük bir ihtimalle ona on olacaktır. Burada hacim de kalacak öyle. Hacime karışmıyorsun tabii ki de. Bak şimdi kardeşim. Fark ettiysen A P E burada çok fazla değer kaybetmiş. A P'nin tekrardan buradan yükselme ihtimali ve tekrardan yukarı çıkma ihtimali var günlükte. Bak günlükte o hacimi almış. Abi biz tabii dört saatle bakacağız. Yanlış baktık. Şu an dört saatlik açıldı. dört saatliğe bakıyoruz arkadaşlar. Bakın bunda dört saatliğe bakacaksınız. Başka bakmayın, dört saatlik, tamam mı? Günlük değil, dört saatlik. Önce dört saatlik açıktı. O yanlış. dört saatlik. Ve dört saatlikte şuna bakacaksınız. Bakın. P noktası giriş yapacağın bölge. Bak P noktası senin giriş yap. Yani bak burada P yazıyor bak. Burada P yazıyor. Pivot yazıyor. Yani pivot. Giriş yapılabilir destek bölgesi. Majör destek bölgesi. Giriş yapılabilir bölge. Buradan giriş yapabilirsin. Ve buradan da R bir, R iki, R üçlerden de T P alabilirsin. T P'ni alabilirsin. Abi çok basit. Gerçekten çok basit. Bunu çoğunuzun kullanmasını istiyorum. Ama sadece bu şöyle bir sıkıntı var. Swing trading olayı uzun sürüyor biraz. Ve Swing trading'e maksimum maalesef öyle bir durum var ki beş x işlem açabilirsin. Maksimum açabileceğin marj oranı beş x olmalı. Çünkü riskli. Hani yirmi x'ten sonrası çok riskli. Çünkü bakın P, P ile S bir arasında bayağı fark var. Bak stop noktası bayağı fark var. Bu arada stopun da eski S üç olacak. Eski S üçte senin stopun. Yani üç bin yedi yüzün aşağısı stop. üç bin yedi yüzde stop oluyorsun. Şimdi gelin hadi size bir işlem açalım. Hadi işlemi beraber açacağız şimdi. Buradan şu anda A P çok ilgimi çekti. A P'ye mi girsek bilemedim. Bir de M K R'ye falan bakalım mı? M K R'ye falan yok ya. A P yok, M K R'ye de bakalım abi. Hepsine bakalım bence bir. A P dursun, tamam mı? Bir de şuradakileri yazdığımızın hepsine bakalım bir. Jasmine'ye bakalım. Jasmine. Jasmine'den de hemen Max Global'i açalım abi. Max Global P T'yi açtık. Jasmine yükselişini almış, tepkisini almış. Yani burada pek de giriş yapılabilecek gibi durmuyor. Diğerine bakalım abi. H N T'ye bakalım bir de. Deftere yazdığımın hepsine bakıyorum şu anda. H N T'den de P'yi seçelim. Bak o da yükselişini almış. Sanki en iyisi A P'ymiş gibi geliyor. Bir de S N X'e bakalım arkadaşlar. S N X'e bakalım bir de. Bu da en son yazmış olduğum deftere kripto para. S N X'te o ben bayağı buradan sağlam işlemler açmışım ha S N X'e. S N X de yükselişini almış artık. Bu buradan basar gider. Burada bir A P çok sağlam duruyor. Gerçekten A P çok sağlam duruyor. A P'ye orta vade long girilebilir. Peki A P'nin T P'si nerede? Şimdi ona bakacağız. A P buradan girilebilir mi? Evet, buradan girilebilir A P'ye bence. Buradan da rahat girilebilir ve dört nokta altıdan bir T P alınabilir gibime geliyor benim. Hemen buraya geliyoruz abi. A P'yi açıyoruz buradan.
A P U S D T diyoruz bak. A P U S D T demiyor. A P'ye basıyoruz. İşlemi açıyoruz. Evet, şu anda karşımızda e, A P'nin ana sayfası mexc Global'de gözüküyor arkadaşlar. dört yüz dolarlık bir işlem açacağım. dört yüz dolarlık bir A P işlemi açacağım arkadaşlar. Bulunduğu bölge güzel bölge zaten. dört yüz dolarlık kaç x'ten açıyorum arkadaşlar? Bakın. Burada çok tehlikeli, aman diyeyim, beş x, beş x'ten yukarısı çok tehlikeli swing trading'de. Bilginiz olsun arkadaşlar. Çoksa likidasyon seviyeleri çok çok yakın olur, haberiniz olsun yani. İşlemi açtık, tamam mı? Bak şu anda artık işlemdeyiz. A P'de artık işlemdeyiz arkadaşlar. Büyük bir ihtimalle karımız gelecektir. Hadi kar hesaplaması yapalım sizlerle birlikte. Hemen T P S L'mizi koyalım. Buraya geldiğimizde bakın hemen A P'ye geldiğimizde A P için burada dört nokta altı yüz doksan yediye kadar yükselen bir T P görüyoruz. Peki burada bizim max T P'miz ne olması lazım? dört nokta beş yüz yirmi altı olabilir diyorum ben. Hemen gel buraya. dört nokta pardon dört nokta beş yüz yirmi altı bize tam tamına yüzde otuz bir P N L bırakacak arkadaşlar. Peki son T P noktasına geldiğinde, yani altı nokta altı noktasına gelirse ne olur? Tam bakalım. altı nokta altıya bakacağız. altı nokta altı yüze tam tamına bin yüz dolar para yapıyor arkadaşlar. bin yüz dolar para yapıyor. Ve bizim şu anki hedefimiz de altı nokta altı yüz ve altı nokta altı yüz hedefi geldiğinde ki büyük bir ihtimalle oraya gelmesi çok çok uzun sürecek. Bunu baştan söyleyeyim. Bayağı bir uzun sürecek. Bu yüzden T P bir, T P iki ilerleyeceğiz arkadaşlar. Her T P'de karımızı alacağız. Tepkiyi bekleyeceğiz. Tekrardan işleme gireceğiz. Öyle bir işlem yapacağız. Ve bak bekle, baksana burada. Sana son T P'ler veriyor zaten. altı bin altı yüz ve yedi, yedi dolar gelme ihtimali olan yüksek yerler bak. Mesela buraya gel yedi nokta sıfır yapalım. bin iki yüz seksen yedi dolar yapıyor arkadaşlar. Bakın bin iki yüz seksen yedi dolar yapıyor. Bence gayet de güzel bir oran. Şimdi biz buraya ilk başta altı nokta pardon dört nokta altı yüz T P noktasını veriyoruz. Zarar durdurumuzda ne oluyor arkadaşlar? üç nokta yedi yüz oluyor. Hemen onaylaya basıyoruz arkadaşlar. Şu anda işleme girdik. Bakalım buradan karımız nasıl olacak? Eğer karımız gelirse büyük bir ihtimalle yüz dolarla başlamış, başlamış olduğumuz kasamız tam tamına bin altı yüz dolar olacak maşallah. Güzel para. Güzel para. O parayı da artık sizlerin arasında yorum yapanlardan bir kişiye dağıtırım. <laughs> Öyle bir şey yapayım bari. Çünkü onu günlük kazanıyoruz zaten canım.
Evet, bu videonun da sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir, videoyu izlemişsinizdir. Taktik güzel. Swing Trading çok sağlam bir indikatör, çok sağlam bir şablon. Bu şablonu değerlendirin arkadaşlar. Bu işlem kalacak. Bir sonraki videoda bu işlemin kar ve zarar durumuna sizlerle birlikte bakacağız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşürüz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Unutmayın, bu bir eğitim videosu. Asla yatırım tavsiyesi içermez. Kendinize iyi bakın. Bay bay.